Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. 2 Ocak 2025 Perşembe Çorum Sungur'da canlı hayvan pazarındayız. Hayvan pazarındaki büyükbaş bölümünün çekimlerini yapıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerim, bölgemizde dana kesim fiyatları 380 lira. Düve 360 lira, inek de 340 lira olarak devam etmekte. Güneş var ama hava oldukça çok soğuk kesiyor böyle. Soğuk kesiyor diyebilirim. Elimizden geldiği kadar çekimlere devam ediyoruz. Pazarımız sakin. Gördüğümüz kadarıyla. Desteklerinizi bekliyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Sizlerin destekleriyle elimizden geldiği kadar daha güzel videolar çekmeye gayret ediyorum. Buradan Arif Keleş'e, Kazım Altun'a, İbrahim Karaslan'a, Kaman Kırk'a, Sadık Şener'e teşekkür ediyorum. Alpay ve kızı Rabia'ya teşekkür ediyorum. Herkese selamlarımı gönderiyorum. Seyit Yıldız'a selam olsun. Savaş Sözcan'a selam olsun. Özan Yakut'a, Kasım Çalış'a, Emin Toksoy'a, Uğur Yılmaz'a, Ümit Akarslan'a, Nihat Alagöz'e, Osman Şahin'e, Oyun TV, Arif Gölet'e, Aytuğ Büyükere, Yamaç Büyükere, Ahmet Şimşek'e, Sezgin Yılmaz'a, İsviçre'den İlhan'a, Murat Uçar'a selam olsun. Arif Keleş'e, Kazım Altın'a, İbrahim Karaslan'a, Kaman Kırk'a, Sadık Şener'e selam olsun arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizin devamını bekliyorum.
Çekme biz hemşerim, geç şuradan ya.
Mal senin mi onun mu?
Benim mi?
Ha, onu ise çekmiyorum. Tamam o zaman.
Yok diyor, yemezsin. Bana da böyle çekmişler fiyatını düşüyor.
Selamünaleyküm. Pazarlık mı var?
Pazarlık yok.
Pazarlık yok. Mallar bu tarafa geçmiş herhalde dedim.
He.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Erol abi nerede?
Evet değerli takipçilerimiz. Elimizden geldiği kadar kimseye zarar vermeden çekimlerimizi yapıyoruz ama bizi çekme diyenler çok çıkıyor. Hayırlı işler. Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız?
Yok.
Yok.
Ancak hoş geldin.
Hoş bulduk Mehmet abi. Kolay gelsin. İşin rast gelsin.
Ya şu düğeleri bir çek gel.
Çekelim abim, çekelim.
Abi şuna kurban oluyor şu dördü de.
Dördü kurban oluyor.
Şu olmuyor.
Simental kurban olmuyor.
He, bunlar oluyor. Bunlar yerli. Bizim Şuna ne diyorsun?
Dur.
He? Şuna ne diyorsun? Ya onu ben herkese 62 63 diyorum. Sana 58 liraya vereceğim. Alırsan al. Güle güle git. Doğru git.
Lan oğlum. Ben bunlar 9 TL adam sahibi bana 55'i bırak, vallahi bırakmadım bak. Bak yemin ediyorum bu 55'e vallahi bırakmam. Bak sahibi bunu damı dedi. Bu da dedi ki ben o zaman bunu vermeyeyim 9 TL vereceğim. Dedim 9 TL vermedim bana almayayım dedim. Bak sahibi de burada şimdi. Bak bırak 3 TL ya. Sahibi 55 lira veriyor, sen 50 liraya alayım diyorsun arkadaş.
Yok.
Ya bıza bıza da bıza da bak şu ayaklarına baksana görüyor musun? Düğe değil.
Bu yerlilere ne diyor Mehmet abi?
Yerleri de abi 48 lira, 49 lira öyle vereceğim.
Yerliler kurban oluyor dedik.
He, 50 lira vereceğim.
Onu bir çek şu yerlileri şu yandan çekeyim.
Gel, gel yavrum gel.
Güneş vuruyor çünkü.
Ondan sonra kurban oluyor.
Bunlar kurban oluyormuş.
65 lira diyor, 65 lira. Ne sen 58 lira?
Evet, 48'lere vereceğiz diyorlar. Yerli hayvanı biraz küçük ama kurban oluyor dediler.
Bıza değil, onlar bizim buranın yerlisi, yerli.
Yerli ırk 4 tane.
Irkı, he. 50 lira diyorum da hürmet ederim, vereceğim.
50'şer diyoruz ama 48'e indik.
Bırak vereceğim, he.
Başka var mı hayvanımız?
Yok, şu simental var, bize.
Simental buzağı var. Buna da 60 diyoruz dedik.
Buna da 60 diyor. Hürmet yaparız.
İnek senin değil.
Yok değil.
Tamam. Kolay gelsin abi. Hayırlı işler.
Numarayı vereyim, numarayı arıyorlar beni.
Ver ver numarayı ver.
0537 481 77 88.
537 481 77 88.
Evet.
Her türlü büyükbaş bulunur diyoruz. Kolay gelsin. Hayırlı işler abi.
Sağ ol, teşekkür.
İşin rast gelsin. Sağ olasın. Mustafa abi düvelere ne diyor? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. 105 lira diyor.
Düvelere 105 lira diyoruz. 8-10 aylık iki tane düve 105 bin lira istiyorlar. Teşekkür ettim. Hayırlı işler abi. Kolay gelsin. Seyit abi, Metin abi, dişi mi bunlar?
Bana bak.
Dişi değil mi?
Vallahi bir dakika bana bak.
Ne istiyor bunlar abi?
Diyor bunlar 58'er.
58'er istiyoruz. Bunların yaş durumu nasıl abi?
Bunlar o 8-10 aylık ya.
8-10 aylık 58'er istiyoruz. Dişi simental kaliteli damızlık olur.
Evet.
Bir telefon numarası ver abi.
0535 605 24 88.
535 605 24 88. Pazar duası yapılıyor. Amin. Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Amin. Amin.
Merhaba Murat Bey.
Amin.
Ya Rabbi, kazancımıza bereket ihsan eyle.
Amin.
Helalinden en verimli ve mürekkep bir şekilde çalışıp kazanabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, elde edeceğimiz malı ve serveti israf etmeden senin razı olacağın yerlerden kendimiz, ailemiz ve insanlık için en hayırlı bir şekilde değerlendirebilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Ya Rabbi, Ya İlahi, evlerimizi, arazilerimizi, iş yerlerimizi, malımızı, canımızı her türlü afetten, yangından, depremden, selden ve bütün tehlikelerden muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım, bizlere alışverişlerimizde helal bilinci ve kul hakkı duyarlılığı ihsan eyle.
Amin.
Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tüm geçmişlerimizin ruhu için lillahi teala. Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina.
Belediye Başkanımız Sayın Çetinlere herkese hayırlı alışverişler diler.
Ali sen abi selamünaleyküm.
Selam abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Ne istiyoruz bunları abi?
Bunlara 55'er istiyorum abi.
55'er istiyoruz.
55'er diyorum da hürmet ederim.
Yaş durumları nasıl? Kaçar aylıktır bunlar abi?
Bunlar 7'şer aylık var ya.
7'şer 8'er aylık vardır.
7-8'er aylık var he.
55'er istiyoruz.
İstiyoruz.
Teşekkür ettim abi. Hayırlı işler. Pazar olsun. Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kardeşim hayırlı işler. Danalar sizin mi? Ne istiyoruz bu danalara? 60'ar lira diyoruz. Kaçar aylık bunlar?
Birer yaşında
Birer yaşında vardır. 60'ar bin lira istiyoruz dediler. Yaylım danası. Sakin sakin. Ha. 60'ar bin lira. Diğerleri dişi mi? İkisi erkek, ikisi dişi. Bunların fiyatları nasıl kardeşim? Bunlara ne istiyoruz?
Bu taraftakiler mi dişi?
Şuna 48 dedik abi. Şuna 35 dedik. Danalara da 70'er dedik abi.
Danalara da 70'er dedik. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ayrı ayrı mı beraber mi üçü? Heh.
Üçü beraber.
Dişi mi erkek mi bunlar?
Dişi, üçü de dişi.
Üçü de dişi. Yaylım danası birer yaşında var mı bunlar?
Birer yaş.
Birer yaşında. Fiyatlar ne?
40'ara vereceğiz.
40'ara verecek. O zaman bir telefon numarası paylaş. Gerek yok. Fiyatlar uygun, o yüzden bu tarz soranlar çok çünkü yaylım düvesi 40 bin lira bandında soranlar çok, o yüzden istedim. Tamam, telefon numarası vermek istemezsen sorun yok. 40'ar bin lira istiyoruz. Birer yaşında var dedik. Teşekkür ettim abi, işin rast gelsin. Merzifon abi? Camışçı bu bak. Bunun ikisi camışçı. Senin dediğin camışı getirenler bu arkadaşlar.
Çorum'da görüşürüz.
Heh. İlyas ne istiyoruz yine? İne 85 diyoruz. Boş mu? 7 aylık gebe. Kaçıncıya gebe abi? Üçüncüye gebe 85 bin lira istiyoruz dedik. 7 aylık gebe. Danalara ne istiyoruz? Danalara 85'er istiyoruz. Danalar kurban oluyor mu abi? Kurban oluyor, 85'er dedik. 4 tane mantofon melezi kurbanlık dana. 85'er devamı var.
Abi 60'er demesen 60'er demesen. Vallahi öbür kalede sattı da 57'ye 57.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Murat abi ne yaptın? Yok mu malın? Malın var mı?
Heh, malı sattık bugün maşallah.
İyi maşallah, hayırlı işler olsun. İyi maşallah, hayırlı işler. Selamünaleyküm. Pazarlığınız yoksa Ahmet'im kolay gelsin, hayırlı işler.
Pazarlık var şuna da abi. Ne dedin abi sen?
Tamam.
Birer buçuk var dedim, kurban olur bu ya.
He oluyor, kurban oluyor zaten.
Ama atlarlar, sıkıntı olmaz yani.
Ahmet abi, abilerin hesabına paraya.
Tamam ben atarım. Hangisi? Şu ikisini mi diyorsun?
Üçünü.
Üçünü de mi?
Evet 166 abi.
Tamam ben hallederim. Tamam.
Öğlene göndereyim mi?
He bu yani bunu tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam mı Ahmet'in abi?
Hallederim tamam.
Ahmet abi görüşürüz.
Tamam kardeş görüşürüz.
Tamam mı Ahmet?
Evet abi.
Evet abi, fiyatları alalım. Tosunlar 115'er diyoruz.
Bunları 115'er diyorum abi. Üçünü.
Üçüne kurban oluyor dedin.
Evet abi. Üçü de kurban oluyor.
Ortalama canlı kiloları ne abi?
Bunlar 470-480 o civarda.
115'er istiyoruz. Tabii ki pazarlığı var. 470-480 kilo canlı ağırlığında 3 tane kurbanlık dedik.
Evet abi.
Evet.
O ikisi var. İkisine de bak abi.
Evet abi, bu ikisi
Onları da 150 diyorum abi.
75'er bin lira istiyoruz.
Evet abi.
8'ler 10'ar aylık var mı bunlarda?
Bunlar da var. 8-9 aylık var.
8-9 aylık var. 75 bin lira diyoruz. Özellikle aradaki çok iyi.
Evet.
İkisine 150 diyoruz.
Evet.
İnekler.
Bunlar da bizim.
İnekler
Bunların şu ikisini 120'ye aldık biraz önce. Yeni aldık.
bu ikisini.
Evet.
Evet abi.
Şu baştakini de 55'e aldık.
Şöyle dur. Güneş vurmasın.
He.
Şimdi bu ikisini
120 bin lira.
120 bin liraya aldık.
Evet.
Kurbanlık olacak bunlar.
Kurbanlık kurbanlık. Bunlar birer kere buzağı yapmış.
Birer kere buzağı yapmış ama kurbanlık olacak. Şu diğeri
O da hiç buzağı yapmamış. 55'e aldık onu da.
55'e aldık dediler. Az bir çal kendini. Ha. Evet, yerli hayvan arayanlar için, kurbanlık yerli hayvan arayanlar için 55 bin liraya alınmış. Sungurlu'dayız. Sungurlu hayvan pazarındayız. 55 bin liraya alınmış, hiç buzağı yapmamış. Başka var mı hayvanımız?
Evet abi. Başka yok şu anda abi.
Teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin kardeşim.
Oldu abi. Teşekkürler.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Aleykümselam Murat abi, sağ olasın. Yok.
Sizin kardeşim pazarlık var mı?
Müşteri olduk. Bir mallık param kaldı, bir mallık da yerim kaldı ya.
Kimin? Osman'ın mı?
Allah Allah.
Evet Osman abi. Pazarlığınızı çekelim inşallah.
Osman abim bize vermiyor Murat abi ya.
Ben pazarlığınızı yaparım Osman abiyle ya. Hangisine müşteri oldun?
Ben şuna 90 ne diyorum? O diyor de 100, 100 mü 105 mi diye bir şey diyor ya, ne diyor? 107 dedi. 107 mi diyor ya, öyle bir şey. De 90 diyor, orada da kal diyorum ya.
Zarar ediyor. Vallahi zarar ediyor. O şey zarar ediyor.
Başka maldan çıkardım.
Kurban oluyor mu bu?
Oluyor abi.
Siz kurbanlık mı alacaksınız, satmak için mi?
Satmak için alacak da kurbanlık olur. İyi olur yani garanti oldu. Satılmaz kurbanlık.
Evet. Pazarlığınızı çekelim inşallah. Dana güzel, fiyat güzel, sizler de güzelsiniz.
Zor. Osman abim inatmıyor.
Hizmet değil abi. Kurtarmıyor. Kurtarsa niye vermiyor?
Osman abi bu dana kurtarır ya.
Osman abi neye kurtarır en son?
Bunun üstü yok inan ki.
İrenk kurtarıyor. Kurtarsa ben seni üzmem ben de. Sana değer verdim de gidiyor. Sana vermeyeceğim onu hiç kimseye vermem.
Hayır. Bize satacak. Ha derim la ahır alsam 1000 lira 2 lira önemli değil. Ama satacak bize geri parayı döndüreceğiz.
Hayırlı her olsun abi.
Zarar edeceksin canım.
Kaça hayırlasın?
90 lira hiç.
Zarar
85 veriyor, 90'a çık.
90 lira al dedim, 85 verdi.
Yok sana zarar ediyor. Altını versin.
Et la et.
Yok yok.
Şunları kim veriyor 100'lerden aşağı? Niye siz? Sen bunların dördünü bir almışsın.
İyi bir abi tamam. Şimdi nasıl bir?
Hep küçüğünü alıyor.
Bir şey var abi. Ya şunu alsam neyse.
İpne ben gene.
Al hepsini al.
Ya kim aldı? Benim aldı, bir mallık param kaldı. Bir tane aldı.
La al hepsini al. Niye bir mal
Arabada yerim yok.
Ben sana getiririm çorbayı. Sen ne olacak? Getiririm.
<clears throat> Olmuyor abi, olmuyor. Paran kadar al. Yani iş gereği yok.
Zarar olunca
Sen de zarar teklif ettirme, tamam. Şunu alırsan de.
Dördü bir abi, bir tane şunu.
ya biz şöylece 96'şer bin liraya aldık. O da diyor ki 90'a şunu götürüyor. Şu mal zararsız.
Ama şunlar da fazlaydı ya abi.
Zarar ediyor.
Tamam. Bundan o zaman sen 95 lira de 1 lira zarar et. Şunlardan çıkartırsın.
Ya şu ufak da bana kalıyor ya. Şunu alsa neyse.
Şunlar da vardı da.
Bir şey demeyeceğim. Bu mala 128 lira aldık. Ya biz onu istiyorduk.
La yok abi ya. 90 lira üstü yok ya.
İnan ki 100'den fazla.
İnan üstü yok 90 üstü ya.
Abarttıkları gibi değil ya. Bura ufak pazarda şey değil.
Çorum'da mal belli bir şey olmuyor. Ben biliyorum orayı.
Mal her şey mal.
Oraya bakma, burada ufacık danalar koca ellere oluyor.
Randımanlı mal, öyle kötü mal, zayıf mal değil.
Osman abi hayır.
Gelemek
Yok güle güle.
Evet Osman abi, pazarlığınız olmadı herhalde.
olmaz ya.
Diğerlerine ne diyoruz?
Böylece abi 107'şer diyor. Dördüne.
Dördüne 107'şer diyoruz.
Şu iki ufağa da 155 lira.
İki ufağa da 155 diyoruz. Bu ufaklar kaçar aylıktır abi?
Şu kurban oluyor da şu da hemen hemen ya olur ya olmaz sınırda yani.
He, 155 diyoruz.
Şu öbürü, öbürü kesin oluyor.
Şu kurban oluyor dedik. Bunun ikisine 155 diyorlar. Bunlara da 107'şer bin lira diyorlar.
Kesin mi?
Bunlar da dördü de garanti kurbanlık dedi. 107'şer bin lira dedi. İkisi iyi büyük. 450'şer kilo gelir. İkisi de 350 ile 400 arasında gelir.
Öyle değil. 5 lira kadar.
107'şer bin lira dedi. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Alo.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar. Düveler kimin acaba?
Benim abi.
Fiyatlar nasıl? Fiyatlar alabilir miyiz?
57'şer istiyor abi. Üst üste. İkisi kurban oluyor.
Pazarlık var mı? Pazarlıkları var. İkisi kurban oluyor. Şu ikisi kurban oluyor dedin.
Evet abi.
Üst üste 50 57'şer.
7'şer.
Bunlar kaçar aylık?
4'er 5'er aylık abi.
4'er 5'er aylık. Baştaki de senin mi?
Hepsi benim abi. Altısı da benim.
Evet, altısı da senin. Pazarlık ne durumda? Çekelim pazarlığınızı inşallah.
Pazarlık yok abi.
<coughs> 57'şer bin lira diyoruz. Kolay gelsin, işiniz rast gelsin. Selamun aleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz bu düveye?
Abi bu düve 48 dedik de bir 42'ye bir pazarlığımız var işte.
Hayırlısı olsun, inşallah satış olur. Kolay gelsin, pazar olsun, işiniz rast gelsin.
Doldu bunu verdi ki diyor.
Ali abi ne ördün, var mı hayvanın?
Yok, öyle bakmaya geldim.
Öyle bakmaya geldi. Şunlar kimiymiş ya? Soğuk hava ya.
Soğuk var ki, eksi üçlerde ya.
Evet, kolay gelsin, hayırlı işler. Selamun aleyküm. Hidayet abi kolay gelsin. Kurbanlık mı bu? Ne istiyor fiyat abi? 45 lira. İkisi de kurban oluyor mu? 45 lira diyoruz, evet. İki adet yerli hayvan kurbanlık 45'er bin lira diyorlar. Kolay gelsin abi, işiniz rast gelsin.
Senin düveye verdi bunlar.
Gelsene pazarlık var. Sen ne ötede gidiyorsun?
Yeter.
Buz kesiyor. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nerede pazarlık var abi? Kolay gelsin.
Tas kebabı yapıyor bak.
Abi yapın, kolay gelsin. Hayırlı işler. Pazarlık ne?
Şuna pazarlığımız.
Şu inekler.
Gel.
Dur hemen.
La gelsene hacı buraya.
Ya adam çekiyor seni.
La arkadaş bizi çekiyor, tutsana malın elinde ya. La şu güzel suratını bir çeksin. Sen kurban oldum, sen ümrenlik adamsın ya.
İkisine.
He.
Gebelikleri var mı abi?
Var abi. Birine bir haftası var, birine 2 aylık.
Evet.
2 ay kaldı.
Bu yakın gebe. Bir haftası kalmış. Evet, gördüğümüz gibi. Kaçıncıya gebe bu? İlkine. Bunun da 2 ayı var. Kuzulamasına. Bu da ilkine.
Evet.
Evet, fiyat ne oldu pazarlığımız?
20'ye götür dedik. Miyancılar da 18'e götür diyorlar.
Bu da 10'da 13 alayım diyor. Ben
Millet de 14 yapak diyorlar. Olmuyor.
Kaç 13?
113.
Tanesini. Ha buna pazarlık yapıyoruz. Güzel fiyat aslında.
Nerede güzel fiyat? Senin fiyatın da güzel. Ulan yapma bak.
Hayır, zarar ediyorlar Murat abi.
Zarar mı ediyor?
Vallahi bilmiyorum.
Şu zarar eder o zaman.
Ben bak şu ineğe de var ya. Yapma, seni seviyorum. Yapma bak.
Kaça götür dedin sen?
18'e 18'e.
18.
18'e götür dedik.
Abi ne dedi?
Abi 15'i zaten veriyor. Millet kendi de biliyor.
Ya 15'e alıyorlar zaten. Bu da yani.
He, kendi de biliyor. Bize 3 lira ver diyor.
He.
Ya.
Şimdi bu malı beraber aldık. Bak 16'ya şimdi ben kendim alırım bu ne? Bak sana ayıp olur.
Yok alsan
Bak sana ayıp olur şimdi bak. Ne bak kendim alırım.
Yapma kurban oldu.
Bu malı biz ortak aldık. Şimdi tutar. Gelmedi 16'ya alırım. Sana ayıp olur.
Götür şunu 18'e. Yapma.
Ya oğlum bu ön 15 15.
Elimi niye kaşıyorsun sen?
15 de oğlum bu herif.
Vay ya Rabbim Allah'ım sen sabır ver.
Alır oynay alır sen.
Alacak abi.
Telefon numarası paylaşabiliriz inek için. Düveler için.
Söylesene.
Gerek yok.
Gerek yok mu? Tamam, düveler güzelmiş abi. 118 buna, 118 buna diyoruz.
Vallahi pazarlığımız var şimdi. Ne diyor? Tamam. Yok. Abi.
Pazarlığınız varsa kalsın pazarlığınız.
Yok yok, pazarlık olmadı.
Pazarlık varsa kalsın.
Abi ben sordum bak ben yoğum dedi bak.
Yok yok, pazarlık yok. Sordu, ben yoğum dedi.
Sor bak daha gidiyor adam da orada. Nereye gidiyor ya?
Dur. Geliyor. Geliyor.
Gel gel.
Bu en son 118 dedin duyduğum kadarıyla abi.
18 or dedim. 25'ten aşağı olmaz dedik ha.
En son işte 118 olur dedin. 125 istiyorsun, 118 olur dedin.
He.
Buna ne dedin abi?
Miyancı dedi. E?
Buna ne dedin?
Buna da 17 diyor.
En son olacak fiyatı.
He.
Biri 118, biri 117 en son olacak fiyatları. Bunun bir haftası kalmış. İlkine gebe. Bunun da 2 ayı kalmış. Teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı işler olsun. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz. Evet. Murat abi. Hayırlı işler abim. Allah razı olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Ateş de ne güzel yanıyor ya.
Ateş suylu abi.
Vallahi ne güzel yanıyor.
Şöyle duruyor. Şöyle dursa
Var mı hayvanımız? Bu danalar kimin acaba?
Hiç bilmiyorum ki.
Danalar kimin arkadaşlar? Kolay gelsin. Vallahi. Danalar kimin arkadaşlar? İnek kimin?
O kadar bak sana.
O bilmiyorum o kim.
Mustafa abi, danalara ne istiyoruz?
Şu dana 95 olur simentel.
95 kaç aylık yaklaşık?
Yaklaşık 7-8 aylık var o dana.
7-8 aylık simental 95 olur dedik. Şöyle 65 dedi ona da abi.
O dana da 65 olur.
Evet abi.
İnek 30 olur.
İnek 30 olur.
Dana 92 olur. Bu kurban oluyor bu dana.
Kurban oluyor danamız 92.
Bu da 88 olur bu dana da.
88.
Bu da 82 olur. Bu da kurban oluyor. Bunların üçü de kurban oluyor.
Üçü de kurban oluyor. 80,
92, 88, 82 bu da.
82 bu da. Bu da 82 evet. Bunlar abi
Onlar da 172'ye aldık. Bakalım.
172'ye aldık ikisini. Simental. Bunlar 1,5 yaşında var mı?
Hemen hemen.
172'ye aldık.
Evet.
Mustafa abi teşekkür ettim. İşiniz rast gelsin abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Murat abi.
Kolay gelsin, eyvallah. Bu camışlar kimin arkadaşlar? Aydın camışlar sizin mi? Hani muhtar nerede?
Dakika olmuş. Evet, burada camışlar var ama camışların sahibini bulamadık. Bakalım. Şurada da bir adet camış var. Şu camış kimin?
Satıldı enişte, 64'e gitti.
64'e. Gebeliği var mıymış acaba?
Vallahi onu bilmiyorum. Biz gelmeden vermişler.
He. Şu muhtarın camışları fiyatını biliyor musun?
Muhtarın camızları bilmiyorum vallahi.
Başka hayvan var mı?
Satıldı abi. He?
Başka hayvan var mı burada?
Şunlar da muhtarın.
Onlara ne diyor biliyor musun?
Onu da bilmiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Biz sonra geldik enişte.
Tamam, teşekkür ederim. İşiniz rast gelsin.
Görüşürüz.
Sizin var mı hayvan?
Yok, bizde yok enişte.
Tamam, kolay gelsin, hayırlı işler. Var mı arkadaşlar hayvan sahibi? Hayvan da kimin?
Tanım yok abi la, yok ya.
Evet, küçük hayvanlar var. Hava soğuk, ateş yanıyor ortada. Ateşte ısınıyorlar insanlar ama hayvanlar da burada. Gerçekten soğukta üşümüş durumdalar. Bakalım. Değerli takipçilerimiz, az bir küçük baş var. Bakalım eğer küçük baş fiyatını da sorabilirsek bu videomuzu da burada sonlandıracağız. Görüyoruz her yer kar, buz, kıra. Değerli takipçilerimiz, küçük başların olduğu yere geçtik. Pazarımızda küçük baş yok denecek kadar, yok desek yeridir. Küçük baş yok, sadece 8-10 tane kuzu var. Bakalım kiminmiş, fiyatları alabilirsek. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin.
Selam, sağ olasın Murat abi.
İşiniz rast gelsin abim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Kuzular kimin?
Ha şu delikanlının.
O delikanlı da arkadaş. Her hafta kuzu getiriyor, fiyat söylemiyor ya.
Bu getiriyor zaten.
Bahattin abi ne diyor kuzulara?
Utanıyor, utanıyor, istemeye utanıyor.
Bunlar benim.
Senin mi abi?
Evet.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyor kuzulara?
7'şer buçuk istiyor.
7'şer buçuk istiyoruz. Erkek mi dişi mi?
Dişi. Bir tane erkek var.
Bir tane erkek var, 7'şer buçuk istiyoruz. Orada oğlaklar var. Onlar kimin?
Oğlakların sahibi yok. Yalan söylüyor.
Oğlakların sahibi kaçtı. Kuzuları 7'şer buçuk istiyoruz. Pazar boş.
Pazar boş. Alıcı da yok, satıcı da yok.
Hava da soğuk. Muhabbet güzel. Abiler işiniz rast gelsin.
Olan da var bu abi, başka da yok.
Aynen öyle. Oğlan da var mı? Evet. Şu başta bir tane var ama o da. Hayırlı işler abi. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ne yaptın abi?
Yok abi bir şey ya.
Evet. Evet değerli takipçilerimiz. Pazarımız bu şekilde. Küçükbaş bölümü tamamen boş. Elimizden geldiği kadar küçükbaş çekmeye çalışıyoruz ama bu hafta Çorum Pazarı sakindi de. Çorum Pazarı'nda da bir şey yoktu. Büyükbaşı da çektik. İki bölüm çıkardık yine. Desteklerinizi bekliyorum. Beni izleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Selam gönderemediğim, selam isteyen Arife Gazi'den bir kardeşim vardı. Sabah notlarımı arasında onu not almayı unutmuşum. Buradan Arife Gazili soy ismi köylü olan kardeşime de teşekkür ediyorum. İsmi hatırımda kalmadı, kusura bakmasın. İnşallah bir dahaki yorumlarında ona da selam göndereceğim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin inşallah.